Merhaba arkadaşlar. Yat inşa sanayi için yüksek standartlı örnek bir proje olan Ören Tekne İmal ve Çekek Yerini inşallah hizmete sunacağız. Bu alanda sağlanacak dört bin kişilik istihdam bölge ve ülkemiz insanına ekmek kapısı olacak. Muğla'mıza, Ören'imize, Bodrum'umuza, Milas'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah. Tesisimizde bir tane yatımızı askıya aldık. Vinçle kaldırıp sonra da karadan yürüterek bakım için gerekse konaklama için. Bu işi yöneten arkadaşımızın ismi de Deniz. Tam ismini de on numara bulmuş. Ben müsaadenizle ilk hareketi başlatayım. Bismillah diyelim.
Vermiş olduğunuz hizmetleri sonuna kadar her yerde anmaya devam ediyoruz. Allah sizden razı olsun.